Bugün Kuşadası'nın sahilinde çok güzel bir restorandayız. Gördüğünüz gibi adı da şöyle Kutes Kafe. Tam kaymakamlığın karşısındayız. Burada da gördüğünüz gibi liman var. Şu tarafta da Kuşadası'nın çok güzel bir manzarası bulunmakta. Bugün arkadaşlar Kuşadası'ndaki restoranların fiyatlarını, menülerini size tanıttığımız serinin 3. bölümündeyiz. Bugün Kutes Bar'a geldik gördüğünüz gibi. Şimdi geçeceğiz, size menüyü göstereceğiz. Bakın karşımızda kocaman bir menü var. Arkadaşlar burası da restoranımızın içi. Gördüğünüz gibi tam bir aile ortamı vardır burada. Bir de şunu söyleyeyim. Burası denize sıfır. Hatta denize sıfırı boş verin. Bildiğiniz denizin içindesiniz şuradan da. Gördüğünüz restoranın içi bayağı da büyük bir alandır. Burada çok fazla masa sandalye var.
Çok şık, güzel bir şeydir.
Çok şık restoranlardandır burası da zaten sahilde. O zaman biz size birazdan menüyü tanıtacağız. Gördüğünüz denize sıfır demiştim. Bence denize sıfır bile değil. Denizin içindeyiz resmen.
Az qala aynen denizin tam içindeyiz.
Hatta
Güzel bir, şık bir yerdir.
aynen öyle. Bir de dışarıda da bayağı masa sandalye vardır.
Şöyle. Güler yüzlü personelimiz, güler yüzlü müdüriyet.
Hatta evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani tam şık bir yerdir. Her türlü yararlı bir yerdir. Bu da dış mekanıdır. Şura dışarısıdır. Bu da denizi tam sevenler için denizin ta sıfırından da sıfırıdır.
Manzarası da çok güzeldir. Buradan Kuşadası'nın binalarını görebilirsiniz, limanı görebilirsiniz, denizin kendisini görebilirsiniz.
Hatta
Evet.
Samos adalarına bile yakınsın. Samos adalarını görüyorsun.
Aynen. Karşıdaki dağlar sanki yanımızdaki gibi gözüküyor.
Yani gördüğünüz gibi balıkçılardı, balıkçılar tekneleri de arkadaşlar.
Burası liman zaten.
Bu da bizim Kuşadası'dır.
Limanın hemen yanındayız. Şimdi menümüzü isteyelim. Bakalım menümüzde neler var. Size de gösterelim. Gördüğünüz gibi menümüz böyledir. Şimdi ben bunların sayfalarını açacağım sizler için. Fiyatları görün. Bu ilk sayfamız.
Bu Selamun Aleyküm sayfası. Değil mi?
İkinci sayfamıza geçelim. Hemen üçüncü sayfamızı da gösterelim. Dördüncü sayfamız. Bayağı da fazla sayfa varmış. Yemek çeşitleri boldur yani.
Ya hele ekstradan istediğini de sipariş edebiliyorsun arkadaşlar.
Evet. Diğer sayfaya geçelim.
Bayağı fazla yemek çeşidi var yani. Buraları videoyu durdurarak da izleyebilirsiniz.
Aynen.
Detaylı bakmak istiyorsanız.
Bu çay ürünleri falan filan. Dur paşam ikimiz de tutalım.
Hala bir o kadar da sayfa var. Geçelim. Arkadaşlar bir bitmedi bu menüde.
<laughs> Maşallah menüsü çok büyük ya.
Çok uzunmuş. Sanırım son sayfa. Evet. Son sayfamız da böyle.
Şimdi arkadaşlara bir de sondan öne. Sondan Ömer. Dur dur Ömer. Sayfanı güzel biraz tutsun. Tamam.
Ve evet, sayfalar böyleydi. Şimdi biz bir sipariş verelim arkadaşlar. Bakalım ne beğeneceğiz, ne seçeceğiz. Ondan sonra ne seçtiğimizi, işte menümüzü size bir gösterelim.
Bir de arkadaşlar amacımız bizim yediğimizi görmeniz değil. Amacımız size fiyatları, restoranların konumunu göstermektir.
Evet.
Yani olabilir bizim paramız bugün çok da olabilir, az da olabilir. Azından mesela pide yeriz, çokundan kebaplar yeriz. Ama yani gene diyorum amaç o ki size aslında fiyatları gösterelim. Değil mi Ömer?
Her zaman arkadaşlar durumumuz çok harika olmaz. En büyük amacımız size menüyü göstermektir.
Yani.
Restoranın kendisini göstermektir.
Evet.
Restoranın konumu, işte fiyatları falan filan.
Bugünkü konumda tam kordonun üstündeyiz yani.
Evet.
Tam Kuşadası kordonun üstündeyiz.
Bayağı güzel bir konumdur. Bu arada size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi eminim ki Kuşadası'na tatil yapmaya gelmek isteyenler vardır.
Kuşadası'na yazda da gelebilirsiniz, kışta da bakın. Şu aralıktaki havaya bir bakın.
Yani Aralık'ta biz burada oturup yemek yiyeceğiz. Şimdi size zaten masanı çekeceğim. Bakın arkadaşlar, bu aralıkta biz oturacağız, burada yemek yiyeceğiz.
Bir de sahilin yanındayız.
Yani ekstra daha soğuk, ta denize sıfır.
Ekstra soğuk.
Sıfırdan da sıfır.
Evet.
<laughs> Az kala denizin içi olsun ya.
Aynen.
Portu çektim öyle. Vay be, gemilere bakın arkadaşlar.
Hem orada gemi yüzmeye gidiyorlar.
Manzara muhteşem, deniz muhteşem.
Bak. Oradan gemi alıyorlar, sonra kesin gidiyor.
Aa, ileride yat var.
Evet, ileride yatımız var. Evet.
Neyse. Bir de bak orada adam yüzüyor.
Efendim anne. Evet, yat var. Kesin balık tutuyor yat.
Evet.
Adam bence içinde yalnızıydı. Balık mı tutuyor, ne yapıyor?
Benim gözümde o gemiye benziyor.
Yok, iki kişidiler. Balık tutuyorlar Ömer.
Ha evet.
Balıkçılar. Orada da yatlar var.
Böyle yapıyorlar. Balık tutuyorlar. Bu havada balık tutuyorlar.
Kordondur burası kardeşler. Ta uzağa zoomladım sizin için buradan. Güzel güzel. Böyle. Yani buradan boydan boya restoranlar da arkadaşlar o tarafta.
O zaman bu restoranda bak böyle izlersin de.
Ömer de. <laughs> Ömer düşünüyor. Manzaranı mı seyrediyorsun?
Evet. Biz geldi. Bu arada arkadaşlar İtalyan usulü taş fırında pişmiş el açma bir pizzadır. Şu an burada 150 lira yatıyor. Bakalım 150 liraya değiyor mu? Lezzeti nasıl?
Ya pizzanın biri ne kadarıydı fiyatı?
62 lira.
62, 62. Fantalar 13, 13.
13 13.
Yani mekana göre iyidir yani.
Toplamda tam 150.
Çünkü denize sıfır daha ne olmalıdı yani.
Aynen. Ya manzara arkadaş.
Çünkü bunların da %100 masrafları çok büyüktür ki fiyat da büyüktür.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum yani. Mesela herkes şimdi öyle düşünecek ki çok pahalıdır ne bileyim ne. Ama hiç de pahalı değil. Niye? Adamın masrafına göre, kirasına göre falanına göre fiyatları var yani. Değil mi?
Evet arkadaşlar zaten bizim burada işte market, restoran falan açanlar hep bir zincir kurmak ister. Daha da işini büyütmek ister. Onların gelişmesi için bizim katkımız da onlar için çok önemli.
Yani.
Tabii ki sizin katkılarınız da bizim için çok fazla önemli.
Yani.
Bu arada onu da söyleyeyim ki like atıp abone olmayı da unutmayın. O kadar burada üşüye üşüye 150 liralık bir harcama yaptık ve sizin için çekim yapıyoruz.
Sizin için çekiş yapıyoruz ya.
O zaman biz tadım testine geçelim bakalım nasılmış.
Hadi size de afiyetler olsun, bize de afiyetler olsun.
Arkadaşlar ben yedim. İyi değilmiş, çok iyiymiş. Yani ben bunun ustasına da teşekkür ederim. Hatta şu an o fırının ateşine bile teşekkür edesim geliyor. O kadar güzel yani.
Ya evet, çok muhteşem.
Tam İtalyan usulüdür. Tam dedikleri gibi.
Keşke gelip yiyip tatsanız baksanız, yani doğrudan muhteşem ya.
Keşke. Çok mükemmel.
Muhteşem. Bunların bu arada balık ürünleri de muhteşemdir. Her bir yemekleri de muhteşemdir. Çünkü gene diyorum paramıza göre, yani diyor boyumuza göre ayağımızı uzattık.
Evet arkadaşlar.
O yüzden gene diyorum bunların bize güvenerek gelip burada yemek yiyebilirsiniz. Her bir türlü yemeği yiyebilirsiniz. Yat geldi, gördün mü yeni yat? Gitti park yerine.
Evet, yat geri dönüyor.
Aa bak, balıkçı da çıktı balığa.
Aa, küçük bir tekne çıktı arkadaşlar. Şu anda balığa gidiyor.
Evet, balıkçı da çıktı balığa.
Arkadaşlar az önce yemeği bitirdik. Tabi zar zor bitirdik. 3 kişiydik. Ben, babam, bir de kardeşim. Bence 2 tane pizza gerçekten bizi bayağı doyurdu. Yetti de. Hatta arttı bile, şu an zar zor bitiriyoruz.
Süleyman yiyip bitiremiyor.
Evet, bence porsiyon güzeldi.
<laughs> Al al al.
Bayağı büyüktü, bir de doyurucuydu. Bence değiyor parasına.
Like at.
Like atıp abone olmayı da unutmayın. Videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz ve bay bay.